Kötü bir gün mü ha? Bu sıkıcı abi, yere git lan. Bak bir yandan da yiyor bu ben.
No! What is this?
Yapma ablacığım, neler deniyorsun ya? Ben bunu anlamıyorum ha. Bunlar duvara monte değil mi yukarıdan ya? Sıkıştırma mı bunlar böyle?
Bazıları
Sıkıştırma abi.
Abi nasıl sıkıştırma bir şeyde bütün götünü ona güvenip de bütün ağırlığını oraya verirsin ya?
Sıkıştırma abi, evet.
Are you videoing it? Video it.
Bu ters almış.
That's very fucking reflective. Oh my god!
Давай.
Siktir git çekti.
<laughs> Allah razı olsun dedi ve gitti. Nasıl kovalıyor bak bak. <laughs> Çok acıtıyor. Ağladı bu arada.
Piscininha, amor. Aí, ó. Niterói, calma aí.
<laughs> Berkcan yeni video çekiyor.
Bro, you made mac and cheese, and this is what you... Oh, the... <coughs> Oh my god!
Ha bazen bunun arkasında elektrik tesisatı oluyor. Bir sürü şey oluyor. Aa al işte su kanalını deldi herif, boruyu deldi. İşte bunlar fıtık fıtığa dönüyor sonra kardeşim.
Nefesi gitti ha.
Nefesi gitti tabii.
Evet.
Uy.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch
<laughs>
Şerefsizliğini yapmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Şerefsize bak. Ya sen niye öyle şeyler deniyorsun orada ya?
What happened? What were you doing? Trying to toast?
Ya pislik. Pislik. Parmesan döktü üzerine amına koyayım. Oha dayı <laughs> bombayı alıp götürmüş. Hiç farkında değil ya. Ya tatlılığa bakar mısın ya?
Reis ya.
Tiger.
Demeyecek.
Oh, Tiger baby!
Bunlar genelde takılıp ağzının üstüne düşenler.
Bro, can I kick this?
İyi, emeğe bak.
Aga be.
Hayallerim.
<laughs> İşte o bakış her şeyi
İşte o bakış. <laughs> Tam başardım derken ben.
So hold up 5 seconds. 4, 3, 2.
<laughs> Çok iyi.
Bu güzelmiş abi.
Harbiden. Bunu şey yapmışlardı, hatırlıyor musunuz? Martılara cips müsilli mi bağırsak bozan bir şey vermişlerdi şerefsizler. Bütün sahil kesiminde oturan piknik yapan herkesin ağzına sıçmıştı bütün martılar.
<laughs>
I'm in here.
Cheese, everybody.
Abi ne gerek vardı ya?
What are y'all doing?
Mom, please don't call the cops! Please! Zakari, I don't know what you want me to do. You stole the cup.
I'm scared! Please! I'm just your little son! I'm your son!
<laughs> Ben senin oğlunum diyor. Ben senin küçük oğlunum diyor. Oo patladı.
Fuck off.
Ah.
Oh, you did eat a chicken quesadilla!
Kızın haberi yok amına koyayım.
Çok kötü.
Of, aklıma çok mimler geliyor ya.
Tecrübesizdir abi. İlk kez patlatıyordur belki.
Yok yok. Tecrübesiz değil. Tutmasından belli.
Yapmak. Ya gitti.
<laughs>
Oğlum sanat yapmış lan.
Amına koymuşsun arabanın.
Ailesini çizmiş amına koyayım baksana. Hepsi birbirine benziyor. Ha kendini görüyor ya. Bakar mısın oğlum?
Bayağı çizmiş.
Bayağı çizmiş ya ressam.
Oy.
Oha. Manyak ayakkabı bu arada.
Ya aman ay.
Evet.
Bu da oranın amına koyayım galiba. Bayağı uyumlu çünkü.
Ne gerek vardı?
<laughs>
No, we won't, bro.
Çok tatlı çıkardı lan. Çizgi film gibi çıkardı yemin ediyorum.
No, we won't. Bro, we won't.
Abi o su alır o araba bir noktadan sonra ya.
We're not gonna make it. We're not. It's getting really fucking deep.
Oh shit.
Come on, come on, baby. Come on, baby. We'll make it.
Oh, it's
Miles! No.
Aha.
No.
Geçtiler boşluğa.
No.
Ne minute?
Is it seeping in?
No. Tommy.
Için yemediniz mi?
Geçmiş olsun.
Kaldın orada.
Ready? Staring contest. Ready? Oh, I blinked.
Mama yayında.
Rolling and ready.
You're not getting your drink. Go.
Helal lan. Bak bir de bitch diyor ya. Alif oğlum helal olsun. Ah siktir. Reis onu arabanın içine atman gerekmiyor mu? Kasanın içine. Hayda.
Oha.
Oh no.
O ne mu? O ne mu?
Yani ne olmasını bekliyordun ki reis?
Oh no. Oh no. Oh no.
Oh, come on.
Deldi tamam deldi.
We just moved in.
Bir dakika benim o şey duruyor mu lan? Bir yerde. Bekle. Dur bakayım yeni sekme. O çok iyi olay ya.
Bu benim haberim mi lan? Olamaz herhalde. Yok çıkmadı. Instagram'da vardır o. Anı değil ya o bu kola şişesi koymuştum ya. Oha. Oğlum bak tam buradayken durduracaksın şişeyi öyle kullanacağım.
Böyle mi oluyor bu?
Bak tasarım.
Turn the water off! Turn the water off!
Neden?
Abby, what are you doing? What are you doing?
Çok tatlı lan tipe bak.
What are you doing? Huh? What is that? What are you doing?
Ya canım benim ya. Bırak yesin ya.
Nothing that I can see? What
Abi banlanmayalım mı? Ne bir açı bu ya?
Abi sen izledin mi bu videoyu daha önce?
Bence şöyle böyle bir. Abi daha da kötü yere aldım.
Aman abi.
<laughs>
Yanarız.
Daha riskli olabilir.
Ay en korktuğum şey.
Oh!
Aa,
Ay bir de geri alıyor.
gelme gelme.
Ne oldu lan?
Onun camı nasıl kırıldı?
Ondan seken mi kırdı onu? Allah Allah. <laughs> Ne patlamış bu arabada.
<laughs>
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Oh my God, my glasses fell off. My glasses! Oh my Jesus.
Buldu gözlüğünü. 3 yıldır çekmemiştim abi arabada ya. Bir siktir git Allah.